Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Ozan ben. Bugün sizlerle Galaxy S yirmi bir Ultra'nın farklı özelliklerine ve ayarlarına göz atacağız. Performansı konusunda asla endişe duymayacağınız Galaxy S yirmi bir Ultra aynı zamanda farklı eklenen özellikleriyle de heyecan yaratmaya devam ediyor. Bu özelliklere birlikte göz atacağız. Fakat geçtiğimiz günlerde Galaxy S yirmi bir Ultra ile birlikte Galaxy Buds Pro da piyasadaki yerini almıştı. Bir önceki videomu izleyenler varsa aranızda o videoda yönetmen modu çekimini sizler için test etmiştim. Bugünkü videomda ise yönetmen modunun yanı sıra yeni çıkan Buds Pro'lardaki mikrofon özelliğine göz atacağız. Evet, yanlış duymadınız. Ee, Buds Pro'lara eklenen mikrofon özelliği sayesinde arkadaşlar telefonunuzdan çekim yaparken bu yaka mikrofonlarına gerek duymuyorsunuz artık. Buds Pro'nun e, Pro modunda çekim yaparken aynı zamanda mikrofon özelliğini de devreye sokmuş oluyorsunuz. Dediğim gibi e, yaka mikrofonları rafa kalkabilir. Sizlere ufak bir videoyla bu özelliği tanıttım arkadaşlar. Gelin o videoya gidelim. Evet, e, sizler için Buds Pro'nun e, mikrofon özelliğini test edeceğim. Şimdi ben buradan uzaklaşıyorum. E, bakalım aradaki mesafe ses kalitesinde herhangi bir etki yapacak mı? Ona bakalım arkadaşlar. Evet, duyduğunuz gibi ses bu şekilde. Arkamda hatta bir tane motor var. Onun da e, egzoz sesi geliyor. Ses kalitesi bu şekilde. Eğer olur da bu kulaklıkları almak isterseniz e, bu özelliğini kullanabilirsiniz. Yalnız şundan bahsedeyim. Bu özellik sadece e, Pro modunda çalışıyor. Yani e, profesyonel modda çalışıyor. Diğer e, video modlarında bu özelliği kullanamıyorsunuz. Onun da altını çizeyim sizin için. Evet, ayrıca arkadaşlar hazır buradayken e, yönetmen modunu da test ettim şimdi. Gördüğünüz gibi burada üç tane seçenek var. E, zoomlayarak şu şekilde farklı görüntüler alabiliyorsunuz. Aynı zamanda gördüğünüz gibi şu benim olduğum ekranı da istediğiniz yere çekebiliyorsunuz. Şu şekilde şöyle. Şunu yani burada bırakayım. Evet, ayrıca kendi yönümü de değiştirebiliyorum arkadaşlar. Ee, tamamen kendimi içeri alıp diğer tarafı gördüğünüz gibi ufalttık. Evet, görmüş olduğunuz gibi yönetmen modunun yanı sıra Buds Pro kulaklıklar sayesinde de Pro modda çekim yaparken sesinizi telefona net bir şekilde aktarabiliyorsunuz. Ses kalitesi çok üst düzey değil ama bence ileride yeni çıkacak olan modellerle birlikte Buds Pro'lar bu kaliteyi ileri seviyeye taşıyacaktır. Evet, dilerseniz sizler için hazırladığım Galaxy S yirmi birin farklı ayarlarına ve yeni eklenen özelliklerine birlikte göz atalım.
Evet arkadaşlar, ayarlara geçmeden önce şundan da bahsetmek istiyorum size. Telefonu ben Amerika'da aldığım için e, tamamen Türkçe'ye çeviremedim. E, bazı kısımlar Türkçe, bazı kısımlar değil. O yüzden beni e, hor görmeyin. İlk ayarımız telefon arka planını değiştirme ayarı. Yani bir arama geldiği zaman e, ekranda görünen arka plan görüntüsünü değiştirebiliyorsunuz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Telefona girerek şu bölümden ayarları seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi arama arka planı denilen bir bölüm var burada. Buraya tıkladığınız zaman sizi bir aradığı zaman normalde bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bunu arka plan bölümüne tıklayarak değiştirebiliyorsunuz. Şöyle mesela şöyle farklı bir animasyon var burada. Yine bir tane farklı bir video animasyonu. Ve ayrıca şöyle emoji olarak da değiştirebiliyorsunuz. Bunun yanında da arkadaşlar isterseniz mesela şu ben galerimden bir tane resim seçeceğim buraya. Şöyle kendime bir komik bir resim hazırlamıştım. Şu resmi mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu arka plan bölümü olarak seçebiliyorsunuz. Evet, kendimi arıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi seçtiğim resim arka plan olarak değişti. Telefon bu şekilde çalıyor arkadaşlar. Bir başka ayar da emoji olarak ekleyebiliyorsunuz. Galeriden resim veya video seçmek yerine kendinizin oluşturduğu bir emoji olarak ekran görüntüsünü değiştirebiliyorsunuz. Ben üç tane farklı emoji oluşturmuştum. Gerçi üçü de bana benzemiyor ama şunlardan bir tanesini seçelim. Arkada oynatılacak olan görüntünün değişik formatları var arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi mesela şunu seçelim. Farklı animasyonlar kullanmışlar. Animasyonlarla birlikte. Bunu seçelim mesela. Şuradan yukarıdan kaydet diyorsunuz. Evet, videoyu kaydetti. Aynı zamanda arkadaşlar dilerseniz bu videonun içindeki sesi de zil sesi olarak kullanıyorsunuz. İstemezseniz de kendi oluşturduğunuz o zil sesini kullanmaya devam ediyorsunuz. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunun haricinde yine aynı telefon ayarlarından gelerek mesajlarınızı hızlı bir şekilde reddedebiliyorsunuz. Şuraya işte ben seni arayacağım tarzı, ben seni ben seni arayacağım diye bunu ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Telefonu açamadığınız bir durumda bu mesajı seçerek hem telefonu reddediyorsunuz aramayı hem de bu mesajı göndermiş oluyorsunuz. Hızlı bir aramayı reddetme seçeneği sunuyor size. Ayrıca S yirmi bir Ultra eklenen gelişmiş özelliklerden bir tanesi de arkadaşlar, seçtiğiniz bir resimdeki insanı veya bir cismi veya hayvanı silebiliyorsunuz veya çektiğiniz bir resimdeki. Onu da size şöyle göstereyim. Şuradan galeriye giriyorum ben. Şurada daha önce bir çektiğim resim vardı. Bu görmüş olduğunuz resmi ben geçen yaz çekmiştim. Ee, şimdi arkadaşlar düzenleme tuşuyla kendimi resimden sileceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi düzenleme moduna geçti. Yukarıdan şöyle Labs denilen seçenek var. Onu seçiyorsunuz. Obje silgisi aktif hale geliyor. Buradan geri çıkıyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi silgi belirdi. Buna tıkladığınız zaman silme modu devreye giriyor. Şu anda kendimin üzerine tıklayarak kendimi seçtim arkadaşlar. Sil tuşuyla da kendimi siliyorum. Görmüş olduğunuz gibi resimden kendimi kaybettim. Ayrıca mesela gölgem kalmıştı şurada. Gölgenin üzerine tıklayarak gölgemi de siliyorum. Görmüş olduğunuz gibi harika bir özellik sunmuşlar size. Aynı zamanda bu e, hayvanlar üzerinde de geçerli veya nesneler üzerinde de geçerli. Onları da silip resimden kaldırabiliyorsunuz. Ayarlardan iletiler bölümüyle devam edelim. Notifications, iletiler bölümü. Buraya girdiğimizde iki tane seçenek çıkıyor karşımıza. Detaylı olarak veya normal olarak iki seçenek sunmuşlar. Normal olarak da arkadaşlar pop-up seçeneği de var. Buraya girdiğiniz zaman şuradan ayarlardan size gelen mesajların e, yanıp sönme şeklini değiştirebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi değişik efektler sunmuşlar size. Şöyle bir efektimiz var mesela. Gördüğünüz gibi ekran yanıp sönüyor mesaj geldiği zaman veya arama geldiği zaman. Şöyle şuradan çekeyim. Şöyle kalplerin uçuştuğu yukarıda veya şöyle görüyorsunuz havai fişeklerin patladığı bir bölüm var. Aynı zamanda renkleri de değiştirebiliyorsunuz. Sarı, yeşil, şöyle mor. Farklı renklerde seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda bunları kalınlaştırabiliyorsunuz veya inceltiyorsunuz. Buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca başka eklenen bir özellik de şuradan girerek seçtiğiniz bir cümleyi veya kelimeyi arkadaşlar şimdi göstereyim mesela şuraya aşkım yazıyorum. Aşkım yazıp aşkımı buraya ekledik. Aşkımı da mesela ne yapalım? Kırmızı renkte yapalım. Bir mesajın içinde eğer aşkım kelimesi geçerse arkadaşlar o mesaj kırmızı olarak geliyor size. Ekran bölümüne geldik. Ekran bölümündeki ayarlardan arkadaşlar En dikkat çekeni şu sağdaki paneller, yani kol dediğimiz uygulamalar. Onları düzenleyebiliyorsunuz bu şekilde. Şöyle size göstereyim. Bu şekilde düzenleyebiliyorsunuz onları. Mesela ee, aletler, müzik demiş. Bunları aktif yapalım. Hava durumu. Hava durumu da aktif olsun. Mesela buradaki reminder'ı, panoyu veya şu akıllı seçimleri kapatıyorum. Şöyle geldiğim zaman görmüş olduğunuz gibi kullanmak istediğim aplikasyonlar, hava durumu, müzik paneli, bu tarz şeyler sağdaki kollardan ayarlanabiliyor. Aynı zamanda şöyle kol kısmına girdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi şu anda mesela yeşil renkte, bunu sarıya çevirebiliyorsunuz, kırmızıya çevirebiliyorsunuz. Aynı zamanda bunu aşağıda kadar da indirebiliyorsunuz. Veya sola da çekebiliyorsunuz bunu. Şu anda sol tarafta görmüş olduğunuz gibi. Mesela sol yukarıda kalsın şöyle. Sol tarafta akmaya devam ediyor. Ayrıca şuradaki düzenleme tuşuna basarak da istediğiniz veya istemediğiniz aplikasyonları buraya atabiliyorsunuz. Mesela ekstra Airbnb'yi de şöyle bir atayım ben buraya. Şu anda gördüğünüz gibi Airbnb aktif durumda burada çalışıyor. Diğer bir eklenen özellik de görmüş olduğunuz gibi duvar kağıtları bölümü arkadaşlar. Bu kısımda Samsung tarafından çok iyi düşünülmüş, tasarlanmış. Ee, şu duvar kağıdı servisler bölümünü dinamik olarak seçebiliyorsunuz. Dinamik kilit ekranı diye seçtiğiniz bu ekran arkadaşlar size her seferinde farklı bir duvar kağıdı sunuyor. Şimdi hemen göstereyim size. Şöyle ben ekranı kapatıyorum. Tekrar açtım. Görmüş olduğunuz gibi her açtığımda ekranın duvar kağıdı değişiyor. Bir sonraki bölümde home screen, yani ana sayfa ekranı. Buradan da arkadaşlar farklı bir şekilde ana sayfadaki ekranınızı ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda dört çarpı beş, dört çarpı altı, beş çarpı beş, beş çarpı altı şeklinde değişik boyutlarda aplikasyonları dizerek ekranda farklı bir e, dizilim sağlayabiliyorsunuz. Yine ana ekran düzeni bölümüne girerek istediğiniz bir uygulamayı gizleyebiliyorsunuz. Mesela şu A Spor'u şuradan bakalım bir.
A-Spor'u şuradan ben gizleyeceğim şimdi arkadaşlar. A-Spor'u işaretledim. Tamam diyorum. Buraya gel- geldiğim zaman görmüş olduğunuz gibi A-Spor ana ekranımdan kayboldu. Diğer bir göz atacağımız ayar ise arkadaşlar kilit ekranı. Kilit ekranı bölümündeki ayarlardan şurada kısa yollar bölümüne gelerek telefonunuzun kapalı olduğu durumdaki kısa yollar şunlar arkadaşlar. Soldaki mesela hesap makinesi. Ben hesap makinesini değiştirip mesela kamera yapıyorum şu anda. Sol taraf kamera oldu. Sağ tarafta Chrome oynatıcı vardı. Onu da ne yapalım? Ses kaydedici olarak değiştirelim. Şöyle buradan çıkıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi ana ekranımda telefon belirdi. Bu şekilde kısa yol oluşturmuş olduk. Ve son bölümde ise arkadaşlar gelişmiş özellikler bölümüne giriyoruz. Burada bayağı değinilmesi gereken özellikler var. Bunlardan en belirgin olanı DeX modu arkadaşlar. Şu DeX modu. Bu DeX modu sayesinde arkadaşlar telefonunuzu Samsung monitöre veya Samsung televizyona bağlayabiliyorsunuz. Evet, kablosuz bir şekilde arkadaşlar şuradan gelerek DeX, DeX uygulamasını başlatarak bağlanabiliyorsunuz. Şurada mesela benim şu anda bilgisayarım belirdi. Buradan tıklıyorum. Şimdi başlat diyorum. Görmüş olduğunuz gibi ekranda bana soruyor. Buradan onay veriyorum. Evet, bağlantı kuruldu ve şu anda görmüş olduğunuz gibi telefonum direkt masa üstüne aktarıldı arkadaşlar. Buradan görmüş olduğunuz gibi galerilere girerek veya dosyalarınıza girerek istediğiniz gibi gezinebiliyorsunuz. Evet, DeX modundan sonra arkadaşlar aynı zamanda şu S Pen'den de bahsedelim. Ee, S Pen özelliği geldi yeni S yirmi bir Ultra'lara. Ee, S Pen'iniz varsa veya S Pen sipariş yaparsanız S Pen'i aktif yaparak kullanabiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Normalde Galaxy Note serilerinde çalışan S Pen artık Galaxy S serilerinde de çalışmaya başladı. Bir sonraki gelişmiş özelliğimiz de Side Key. Yani şu yan taraftaki tuş arkadaşlar. Yan taraftaki tuşa basarak çift bastığınızda görmüş olduğunuz gibi bu ekranı kapatma tuşuna bastığınızda çift olarak e, kamerayı açabiliyorsunuz veya Bixby'yi açabiliyorsunuz veya şuradan seçmiş olduğunuz, belirlediğiniz bir aplikasyonu açabiliyorsunuz. Onun haricinde iki kere basmayıp da basık tutarsanız yine telefonu kapatma özelliği var. Veya buradan e, yine Bixby'yi hareke, harekete geçebiliyorsunuz. Çift bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi Hemen kamera devreye girdi arkadaşlar. Diğer bir bölümde arkadaşlar Motions and Gestures bölümü. Burada ilk göze çarpan özellik Lift to Wake Up. Bunu seçtiğimiz zaman arkadaşlar telefonu masadan kaldırıp elinize aldığınız zaman telefonun ışığı yanıyor direkt. Yani ana e, ekran devreye giriyor. Bunu da size şu şekilde göstereyim. Kapatıyorum ben bunu şimdi. Şöyle telefonu buraya bıraktım. Telefonu şöyle elime aldım. Görmüş olduğunuz gibi telefonun ana ekranı devreye girdi. Buradaki diğer özelliğimiz de arkadaşlar iki kere ekrana tıklayarak ekranı açabiliyoruz veya kapatabiliyoruz. Şöyle onları da göstereyim size. Şunları aktif hale getirdik. Ekranı kapattım ben. Ekrana çift tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi devreye girdi. Yine çift tıklayarak kapatabiliyorum. Evet, yine aynı bölümde bulunan özelliklerden bir tanesi de arkadaşlar şu seçenek. Ee, eğer bir alarm kurduysanız veya herhangi bir telefon geldiyse elinizi ekrana koyarak veya telefonu ters çevirip masaya koyarak çalan zil sesini etkisiz hale getirebiliyorsunuz. Bunu da nasıl yapıyorsunuz size göstereyim. Şimdi ben bir tane alarm kuracağım. O alarm çaldığı zaman onu devre dışı bırakacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi zamanlayıcıyı ayarladım ben. Şu anda devreye girdi, çalıyor. Elimi ekrana koyacağım. Görmüş olduğunuz gibi zilin sesi kesildi arkadaşlar. Telefonu ters çevirdiğiniz zaman da aynı şekilde devreden çıkıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sizi rahatsız etmeden çalmaya devam ediyor. Evet, yine gelişmiş arama bölümünden telefona eklenen bir özellikten size bahsetmek istiyorum. Ee, ekran kaydedici bölümü arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz şekilde ekranı istediğiniz şekilde kaydedebiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir seçenek var arkadaşlar. Ekran kaydedici. Buradan ekran kaydediciyi devreye sokabiliyorsunuz. Kaydı başlat diyoruz. Sessiz bir şekilde kayıt yapacak şu anda. Şu anda kaydetmeye başladı. Ekranı falan kaydediyor şu anda. Mesela sarı bir şekilde ekrana bir şeyler yazabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Mavi, yeşil, sarı. Onun haricinde şöyle selfie kamerasıyla da istiyorsanız kendinizi kameraya ve görüntü kaydına dahil edebiliyorsunuz. Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Umarım bu video size bazı ipuçları konusunda yardımcı olmuştur. Ayrıca aranızda bu telefonu almayı planlayanlar varsa lütfen yorumlara yazsın arkadaşlar. Onlarla bir istişare yapabiliriz. Benden şimdilik bu kadar. Ee, lütfen videoyu beğendiyseniz eğer like tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar yeni videoya görüşmek üzere. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.